Bugün seninle gerçekten içten bir sohbet yapmak istiyorum. Diyete başlamak isteyip bir türlü başlayamayanlar, başlayıp yarıda bırakanlar ve diyet yapmasına rağmen kolay kilo veremeyenler için konuşacağız. Eğer bu anlattıklarımda kendini buluyorsan, bil ki yalnız değilsin. Herkesin böyle dönemleri oluyor. Bugün burada sana sadece bir diyetisyen olarak değil, seni anlayan biri olarak sesleniyorum. Öncelikle şunu bilmelisin. Suçlu değilsin. Başlayamaman, yarım bırakman veya istediğin kadar hızlı kilo verememen, senin iradesiz veya başarısız olduğun anlamına gelmiyor. Bunlar tamamen insani şeyler. Hepimizin hayatında zorlandığı, cesaret toplamakta güçlük çektiği dönemler var. Diyet de bu süreçlerden biri. Ama imkansız mı? Kesinlikle hayır. Peki neden diyete başlamak bu kadar zor geliyor? Çünkü çoğumuz diyeti hayatımızdan bir şeylerin eksileceği bir ceza gibi algılıyoruz. Sanki keyif aldığımız yemekleri bırakmak, kendimize eziyet etmek gibi geliyor. Bu yüzden başlamaktan korkuyoruz. Oysa diyet, kendinden vazgeçmek değil. Diyet, kendine değer vermek, sağlığını önemsemek, daha enerjik, daha mutlu bir hayatı seçmek. İşte bu yüzden diyete başlamak için önce bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyor. Diyet, kendini kısıtlamak değil, kendini ödüllendirmektir. Diyet, seni yormak değil, sana güç vermektir. Bunu kalbinde hissettiğin anda ilk adımı atmak o kadar da zor gelmeyecek. Şimdi diyelim ki başladın ama bir yerde pes ettin. Bu da çok doğal. Hiç kimse her zaman güçlü kalamaz. Herkesin tökezlediği, motivasyonunun düştüğü anlar olur. Önemli olan bu anları doğru okumak. Bir gün planın dışına çıktın diye her şeyi bırakmak zorunda değilsin. Bir dilim tatlı yedin diye tüm emeğin boşa gitmiş olmuyor. Asıl önemli olan o tatlıyı yedikten sonra ne yaptığın. Kendine kızmak yerine devam etmeyi seçebiliyor musun? Unutma, hiçbir başarı çizgisi dümdüz değildir. Başarı, inişler ve çıkışlarla dolu bir yolculuktur. Önemli olan yoldan tamamen çıkmamak, küçük sapmaların seni yıldırmasına izin vermemektir. Peki ya diyet yapıyorsun ama kilo veremiyorsun? Bu çok moral bozucu olabilir. Ancak burada da önemli bir gerçeği hatırlamak gerekiyor. Vücudumuz mekanik bir makine değildir. Her bedenin çalışma sistemi farklıdır. Metabolizma hızımız, hormon dengemiz, geçmişteki beslenme alışkanlıklarımız, stres seviyemiz, hatta uykumuz bile bu süreci etkiler. Bazen de sağlık sorunları kilo vermeyi zorlaştırabilir. Tiroid problemleri, insülin direnci gibi durumlar metabolizmayı yavaşlatır. Bunları göz ardı etmemek gerekir. Ayrıca vücudun değişimlere karşı bir direnç gösterdiği dönemler olabilir.
Bu dönemlerde tartıda büyük değişimler göremeyebilirsin. Ama unutma, görünmeyen değişimler de vardır. Belki tartı oynamıyor ama bedenin şekil değiştiriyor. Belki enerjin artıyor. Belki nefes alışın düzeliyor. Bunlar da gerçek ilerlemelerdir. O yüzden sadece tartıya değil, aynaya ve hislerine de bak. Değişim sadece rakamlarda değil, yaşam kalitende de kendini gösterir. Şunu hiçbir zaman unutma, sabreden kazanır. Hızlı verilen kilolar çoğu zaman hızlı geri alınır. Oysa sabırla sindire sindire verilen kilolar kalıcıdır. Bugün sonuç görmüyorsun diye çabalarının boşa gittiğini düşünme. Vücudun içeriden içeriden değişiyor. Görünmeyen bir hazırlık süreci yaşıyorsun. Bu sürece güven. Şimdi gel birlikte bir şey hayal edelim. Bir sabah uyanıyorsun. Aynaya baktığında kendinle gurur duyuyorsun. Üzerine yıllardır giymediğin bir kıyafeti rahatça giyiyorsun. Merdivenleri çıkarken eskisi gibi yorulmuyorsun. Gün içinde enerjin hiç düşmüyor. Kendine olan güvenin artıyor. Ve en önemlisi, bedeninde ve ruhunda hafifliği hissediyorsun. Bu hayal şu anda vereceğin küçük bir kararla başlayabilir. Evet, sadece küçük bir kararla. Büyük değişimler küçük adımlarla başlar. Bugün bir adım at. Belki daha fazla su içmek. Belki kısa bir yürüyüş yapmak. Belki sadece sağlıklı bir kahvaltı hazırlamak. Ne olduğu önemli değil. Önemli olan harekete geçmek. Peki nasıl daha kalıcı bir başlangıç yapabilirsin? İşte sana birkaç öneri. Birinci öneri, küçük hedefler koy. Kendine çok büyük hedefler koyup gözünü korkutma. Başlangıçta sadece daha fazla su içmek, her gün beş dakika yürümek bile yeterli olabilir. Küçük zaferler motivasyonunu artırır. İkinci öneri, kendine karşı nazik ol. Hatalar olacak. Önemli olan hataların seni yıldırmaması. Kendini suçlamak yerine o anı bir deneyim olarak gör ve yoluna devam et. Üçüncü öneri, gerçekçi beklentiler oluştur. Diyet bir yarış değil. En hızlı giden değil, en istikrarlı ilerleyen kazanır. Kendine zaman ver. Değişimin zaman istediğini kabul et. Dördüncü öneri, destek al. Bazen tek başına yürümek zor olabilir. Bir diyetisyen desteği, bir arkadaşın desteği ya da motive edici içerikler süreci kolaylaştırabilir. Yanında sana inanan insanların olması çok kıymetli. Ve beşinci öneri, sürece güven. Vücudun sana karşı değil. O sadece alışık olduğu düzeni bırakmakta zorlanıyor. Ona zaman ver, sevgi ver, sabır göster. Göreceksin ki sonunda seni şaşırtacak kadar güzel bir değişim yaşayacaksın. Son olarak şunu söylemek istiyorum.
Sen değerlisin. Sen güçlüsün. Sen bu değişimi başarabilirsin. Şu anda belki kafanda yüzlerce bahane dolaşıyor olabilir. Vaktim yok diyebilirsin. Zaten hep yarıda bırakıyorum diyebilirsin. Çok zor diyebilirsin. Ama sana bir sır vereyim. Hiç kimse hazır hissetmeden başaramaz. Başlamak için hazır olmayı beklemek gereksiz. Çünkü değişim, başlamaya cesaret etmekle başlar. Bu yüzden bugün küçük bir adım at. Bugün kendin için iyi bir şey yap. Bugün sağlıklı bir geleceğe doğru yürümeye başla. Ve unutma, seni kimsenin zorlamasına gerek yok. Sen kendin için en güzel hediyeyi verecek güce sahipsin. Buna inanıyorum. Sen de kendine inan. Şimdi derin bir nefes al ve hayal ettiğin hayat için ilk adımı at. Bu video hoşuna gittiyse Diyetisyen Süleyman Kanat kanalına abone olmayı unutma.